Bu videomuzda JavaScript'teki match metodunu inceleyeceğiz. Match metodu yine diğer metotlar gibi aslında belirli bir metin içerisinde belirli bir ifadeyi aratıyor. Fakat sonuç olarak bize bulduğu ifadeyi, eğer ifadeyi bulursa o bulduğu ifadeyi döndürüyor. Diğer metotlarda mesela ya bir sayı döndürüyordu ya da true, false gibi sonuçlar döndürüyordu. Şu an bulduğu değeri direkt olarak döndürecek match metodu. Ben var metin diyorum, eşittir. Mesela şöyle yapalım. Küçük harflerle hello yazalım. Büyük harflerle yazalım. Yarısı büyük, yarısı küçük yazalım. Bir tane daha şöyle normal yazalım. Ve sonrasında var result diyorum. Yani sonuç. Bu metnin içinde match metodunu kullanıyorum. Şimdi match metodu içerisinde regular expression da kullanabiliriz. Regular expression neydi? Öncekilerden birinde yapmıştık sanırım. Bu değildi. Bir yerde regular expression yapmıştık. Aradığımız şeyin kenarlarına hani slash ekliyorduk ve o şekilde arıyorduk. Hangisinde hatırlamıyorum ama search'te mi yapmıştık acaba? Aynen, bakın. Search'te yapmıştık. Bu şekilde. Regular expression'da kullanabiliriz ama biz önce text olarak aramayı deneyelim. Küçük harflerle hello yazdım bakın. Sonrasında document.write deyip bu result'ı yani sonucu ekrana yazdırmayı deneyelim. Şu an çalıştırıyorum. Şu an ekrana hiçbir şey yazmadı. Neden hiçbir şey yazmadı? Çünkü JavaScript'i bağlamadık. Buna 34 dememiz lazım. Şu an tekrar çalıştırdım. Bakın bir tane hello geldi. Neden? Böyle olduğunda bakın aslında iki tane hello var. Ama sonuç olarak bir tanesini bulduğu için şu an bir tanesini yazdırdı. Peki ben bunu regular expression olarak yaparsam herhangi bir değişiklik olur mu? Onu görelim. Tekrar denedik. Bakın şu an direkt result yazdırdı. Neden? Yaptığım hataya bakın. Şunu aratmam lazım. Burada hello'yu aratmam lazım. Şöyle yaptık tekrardan. Yine bir tane bakın hello buluyor. Aslında içeride iki tane hello seçeneği var. Hatta dört tane var bakın ama harfleri büyüklü küçüklü bunların. Şunların ikisini de bana yazdırmıyor bu arkadaş.
Ben buraya gelip global arama dersem G harfi. Bakalım ne olacak global arama sonucunda, regular expression'da. Bakın, bulduğu ikisini de yazdırdı şu an. Hello hello ikisini de yazdırdı. Yani kaç tane bulursa o kadar yazdırmasını da sağlayabiliyoruz. Peki ben bu global aramanın yanına bir de case insensitive yaparsam, yani büyük küçük harfi umursama dersem, i harfi eklersem G'nin yanına sadece. Artık şunları da umursamayacak bakın. Küçükmüş büyükmüş umrunda değil. Hepsini küçüğe çeviriyor. Öyle arıyor. Biz küçük olarak arattığımız için. Hepsini küçükmüş gibi düşünüyor. Bakın, şu an bütün sonuçlarımızı ekrana yazdırdı. Yani regular expressions kullanarak, sadece text kullanarak yaptığınızdan, yani sadece string olarak aramaktan daha farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu şekilde global ve case insensitive kısa yollarını da kullanarak farklı farklı senaryolara durumu uyarlayabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.